Bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda yetenek avcısıyla futbolcu nasıl alınır onu anlatacağım. Şimdi sözleşme kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada yetenek avcısı bölümüne giriyoruz. Benim elimde 5 yıldızlı yetenek avcısından itibaren neredeyse tüm yıldızlara sahip yetenek avcıları var. Tepedeki iki tane Liverpool yetenek avcısını geçtiğimiz ay seçtiğimiz takımla alakalı 11 tane 5 yıldızlı yetenek avcısı vererek Konami elde etmiştim ben. 11 tane 5 yıldızlı yetenek avcısından 9 tanesini kullandım. 2 tanesi kaldı. Şimdi kullanırken şu şekilde kullandım. Seçtim. Anlaş dedim arkadaşlar. Bakın mevcut oyunculara bakalım. Mükemmel oyuncular var. Siyah toplara bakalım arkadaşlar. Harika. Ben bu siyah toplar ya da altın toplar gelir diye anlaş dedim arkadaşlar. Fakat gelmedi. Burada yetenek avcısı seçerken Liverpool'u seçip işte anlaş dediğimizde biz siyahları hayal ediyoruz ama o maalesef bize şu alttaki kısımlardan veriyor. İstemesek de gümüş top, beyaz toplardan veriyor. Yanılmıyorsam bana kaleci Adrian'ı 2 ya da 3 defa vermişti. 9 tane çekiliş yapmıştım. Sadece bir tane siyah top vermişti. O da Mane'yi vermişti arkadaşlar. Yazık oldu 9 tane yetenek avcıma. Üzülmüştüm daha sonra. Şimdi 2 tane kaldı. O 2 taneyi kullanmıyorum. Neden? Eşleştirme yapıp istediğim oyuncuyu alabileceksem kullanacağım. Örneğin Liverpool'u seçtim arkadaşlar. Burada Amerika kıtası var. 5 yıldızlı bir de Amerika kıtası yetenek avcısı var. Bunu da Konami bana maçlardan sonra yetenek avcısı da verirken şans eseri bir maçın sonucunda vermişti. Mevcut oyuncular diyorum. İkisini seçtiğim zaman Liverpool'da Amerikalı oyuncuları bu sefer gösteriyor. Bakın Liverpool'daki Amerikalı oyunculara baktığımız zaman 3 tane siyah 1 tane beyaz var. Benim elimde olmayan sanırsam Fabinho var arkadaşlar. Fabinho'yu henüz dahil etmedim kadroma. Şu an bunu Fabinho'yu almak istiyorum. Diğer iki siyah top var bende. Fakat ben anlaş dersem bu dördünden birisini bana verecek. Beyaz verme ihtimali de çok yüksek. Konami genelde yetenek avcılarını nedense düşüklerden tercih ediyor. Çoğunlukla en düşükleri veriyor. Bu riske girmek istemiyorum. Burada Fabinho'nun özelliklerine bakıp daha sonra yetenek avcısında denk gelirse Fabinho'yu düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Fabinho defansif orta sahada oynayan bir oyuncu. Onunla alakalı bir yetenek avcısı gelirse 5 yıldızlı eşleştireceğim. Ya da Liverpool önümüzdeki sezon yeni transferleriyle daha siyah top gelirse onlardan eşleştirip düşürebilirim. Deneme yapacağız arkadaşlar şimdi. Örneğin ben de İngiltere Ligi'nin 4 yıldızlı yetenek avcısı var. Mevcut oyuncular diyorum.
Çok güzel oyuncular geldi. 1275 tane ama. Listenin ilk başında kim var? Dele Alli var, sonra Sanchez var, Wijnaldum var, Xhaka var, Henderson var, Moutinho var, Schmeichel var. Bakıyorum Torreira, Lucas Moura, işte Matic, Otamendi, Pepe. Listenin şu ilk iki sırasındaki 12 futbolcu çok güzel. Gerçekten hani kadromda hepsini görmek isterim ki sanırsam hepsi de var ama hani bu oyuncular gelsin isterdim. Güzel oyuncular var. Aşağıya doğru iniyoruz. Fakat bize altın top verme ihtimali çok düşük arkadaşlar. Ben anlaş diyeceğim. O bana atlardan verecek. Çağlar da gelse sevinirdim. Gümüş top ve beyazlara doğru gidecek. Bronz ve beyazlar. Şimdi anlaş diyelim arkadaşlar. Bakalım altın top verecek mi? 4 yıldızlı yetenek avcısından bir çekiliş yapalım. Anlaş diyelim. %100 vermeyecek. Konami şaşırt bakalım bizi. Ne gelecek merakla bekliyorum arkadaşlar. Altın değil de bari bronz verse. Gördüğünüz gibi beyaz verdi arkadaşlar. Hani 4 yıldızlı yetenek avcısına güvenip çekiliş yaparsak bu kadar kötü futbolcular verebiliyor maalesef. Yine deneyelim. Tabii bu şans eseri. Çok nadir 4 yıldızlıdan size altın top veriyor. Eşleştirme yapmanız lazım arkadaşlar. Yani İngiltere Ligi dediğiniz zaman şu 4 yıldızlı yetenek avcılarıyla işte eşleştirme yapın. Örneğin 3 tane seçtim. Şimdi 3'ü de 4 yıldızlı. Bakın hiçbir oyuncu düşmedi bu özelliklere sahip. Kafa diyelim. 3 tane kafa, göbek ve İngiltere'yi seçtik. Hiçbir altın oyuncu gelmedi. Göbekte oynayan oyunculara bakalım İngiltere Ligi'nde. 194'e düştü oyuncu sayısı, sağ üstte yazıyor arkadaşlar. Ama yine çekiliş yapsam bana altın verme ihtimali çok düşük. Genelde bu ülke şeklinde gelen yetenek avcısıyla yani İngiltere, Fransa, İtalya gibi iyi oyuncu düşürmeniz zor arkadaşlar. Kulüp olsaydı işte Manchester United, Manchester City, Tottenham, o zaman güzel eşleştirme yapıp iyi altın top düşürebilirsiniz. Fakat böyle Lig İngiltere, Lig İtalya falan diyorsa çok zor. Çünkü binden fazla oyuncu var. Eşleştirme yapıp da istediğiniz oyuncuyu düşürmeniz çok zor yani. Deneyelim arkadaşlar. 3 tane daha İngiltere kalmış. Bakalım bize altın top verecek mi? Evet arkadaşlar, dönsün bakalım. Bari bronz versin. Altın top değil bronz verse.
Bronz verdi arkadaşlar. En azından beyaz gelmedi. Şimdi de haydi gümüş olsun. Haydi bakalım gümüşe doğru bir çıkabileceğiz mi? Altın toptan ümidim yok arkadaşlar. Bakın 4 yıldızlı olmasına rağmen vermiyor. 5 yıldızlımı da bu yüzden heba etmek istemem. Yine bronz top verdi arkadaşlar. İyi, bronza da seviniyoruz arkadaşlar. Beyaz gelmediğine sevindim. Klasmanda kullanıyorum bunları. Ve son olarak bir daha İngiltere'yi deneyeceğiz. Bakın arkadaşlar vermeyecek. 4 yıldıza aldanıp o yukarıdaki altınlara inanıp bize altın top oyuncu vereceğini düşünüyoruz. Fakat vermiyor Konami maalesef. O yüzden dikkatli bir şekilde yetenek avcılarını kullanmamız gerekiyor. Saka'yı verdi arkadaşlar. Kötü bir oyuncu değildir arkadaşlar. Daha önce de vardı. Ben kullanmıştım. Bronz kadrosunda sol kanatta iş yapabilecek oyunculardan bir tanesi. Klasmanda kullanıp daha sonra serbest bırakmıştım. Yetenek avcısıyla arkadaşlar oyuncu alırken dediğim gibi eşleştirme yapmaya dikkat edin. Yani seçtiğiniz zaten maksimum 3 tane seçebiliyorsunuz. Örneğin Liverpool Amerika kıtasını seçtim. Göbek dedim. Şimdi 2 tane 5 yıldızlı, bir tane 4 yıldızlı seçtiğimde bana siyah top vermez. Çünkü 4 yıldızlı seçtiğim an altın topa düşüyor arkadaşlar. Mevcut oyuncular diyelim. Bakalım Liverpool'da Amerikalı göbekte oynayan kim var? Büyük ihtimalle olmaması lazım. Evet, şu an Konami'yi bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü Amerikalı göbek oyuncusu yoktu. Bakalım. 5 yıldızlı vardı çünkü siyah top vardı. Altın top yoktu arkadaşlar. Konami'de hata oldu. Evet, tekrardan bakalım. Hiçbir oyuncu göstermeyecek. Evet. Şimdi Liverpool'u seçtim. Amerika kıtasını seçmiyorum. Göbek diyorum. Bakın mevcut oyuncular diyelim. Kimler gelecek? Bu sefer altın top geldi. Çünkü ben ne yaptım? 5 yıldızlı Liverpool'u seçtim. Fakat 4 yıldızlı göbek seçtiğim için 4 yıldıza düşürdüm. Şimdi buradan bir tane daha eşleştirme yapıp bakalım hangi oyuncuyu düşürebiliriz. Hücum tarzları, top çevirme. Sol ayaklı kim var? Şakiri vardı herhalde. Listede az önce var mıydı? Dikkatimi çekmedi ama hadi mevcut oyuncular diyelim bakalım ne düşecek. Sol ayaklı gelmedi. 1.85 üzeri diyelim. Wijnaldum falan mı gelir acaba?
Bakalım. Yok, yine gelmedi. Bu kadar uzun oyuncu da yokmuş. Yaş 25-29 aralığı diyelim. Evet, 3 tane geldi. Şimdi bu üçünün arasından bir tanesini bana verecek. Bunlardan 1'e de düşürebiliriz arkadaşlar. Hani doğru şekilde tercihler yapıp belki 1'e de düşürebiliyoruz. Güzel eşleştirmeler yapıp. Baskı yapma mesela agresif diyelim, kimi gösterecek? Yani eşleştirmeler yapıp arkadaşlar istediğimiz oyuncu varsa onları alabiliriz. Mesela burası çok riskli. Buradan anlaş dersem bana beyaz verme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Defansif tarzlar tam defans diyelim. Göbek demeyelim. Bitiricilik diyelim hadi. Böyle farklı bir şey deneyelim. Zor vermesi ama evet vermedi. Çünkü bitiricilik biraz işi bozdu. Kafa diyelim hadi. Yine vermedi. Liverpool seçtik. Ne seçtik? Daha sonra defansif tarzlar tam defans dedik. Kimler varmış bir bakalım. Belki de tam defansta oyuncusu yok. 3 tane oyuncusu var. Şimdi bir de göbek seçelim arkadaşlar. Göbek diyelim. Bakın şimdi kimi verecek. Üçüne de sahip kim var? Henderson var arkadaşlar. Ben bu Henderson'u bu şekilde alabilirim. Üçlü bir kombinasyon yaptım. En yukarıda Liverpool'u seçtim ama 5 yıldızlı Liverpool'umu ben tabii Henderson için feda etmem. İleride 4 yıldızlı bir Liverpool olursa o zaman kullanırım. 5 yıldızımı siyah top için saklıyorum çünkü. Ha diyelim ki 4 yıldızlı bir Liverpool'unuz oldu. Daha sonra 4 yıldızlı göbeği seçtiğimiz zaman Henderson'u düşürmek istiyorsak bir de bununla birlikte defansif tarzlar tam defansı seçtiğimizde o zaman sadece Henderson kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde eşleştirmeler yaparak istediğiniz oyuncuları alabilirsiniz arkadaşlar. Bende çokça 4 yıldızlı var. Buradan yukarısı 4 yıldızlı. Bunları Konami maçlardan sonra veriyor arkadaşlar. Hani yetenek avcısı ya. Oradan hediye etmişti bana. Klasmanda üst seviyelere çıktığınız zaman 4 yıldızlı yetenek avcıları size de hediye edecektir. Ben klasmanda 65. ya da 66. seviyedeyim. Sim'de. Aksiyonda da 30 küsürlerdeyim. Özellikle sim çok oynattığım için o tarafta daha fazla verdi yetenek avcısı. Örneğin Lig Fransa diyor. 3 yıldızlı. Güzel, belki bronz, gümüş oyuncular var burada. Bakalım ne verecek. Bu sağ bek Henrik fena değildir arkadaşlar. Daha önce oynatmıştım. Güzel bir oyuncu, hızlı bir oyuncu. Anlaş diyelim. Bakalım 3 yıldızlı yetenek avcısı seçtiğimde ne verecek? Belki şanslıysak gümüş verir. Bazen gümüş veriyor arkadaşlar. Ama olmadı. Yine beyaz verdi.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, yetenek avcılarına aldanıp iyisini verecek gibi düşünüp hamle yapmayalım. Eşleştirme yapıp oyuncu almaya çalışalım muhakkak. Çünkü yetenek avcıları kıymetli. Özellikle 4 yıldız ya da 5 yıldızlar kolay kolay gelmiyor. Ben GP harcayarak da almıyorum. Çünkü GP harcayarak alınanlar çok yüksek fiyattalar. Bakın arkadaşlar, şimdi müzayedeye gireyim. Oradaki GP'lere bakın, fiyatlara inanılmaz yüksek. Ben değeceğini düşünmüyorum. Ara diyelim. 5 yıldızlı bir arasın bakalım müzayedede neler var. Buradan yetenek avcısı alabiliriz. Yani çok istediğim oyuncu varsa anca veririm. Şu an 48 dakika var. 48 dakika boyunca buna sürekli teklifler gelecek. Şu anki teklif 60.000 GP'ye gelmiş arkadaşlar. Yani bu 100 binleri bulacaktır çok rahat 48 dakika sonra. Değer mi? Değmez. Ha tamam, buradaki oyunculara baktığımız zaman Ronaldo gerçekten iyi bir oyuncu. Hani Ronaldo için Portekiz vatandaşlığı, Ronaldo, bunu da alırsınız. Eşleştirme yaparsınız. Ya da Juventus'tan 5 yıldızlı Portekiz ve bunu aldığınız zaman eşleştirip düşürebilirsiniz tabi ama bu kadar ben GP harcamayı çok mantıklı bulmuyorum. Şu an 60 bin, inanın bu daha sonra 100 bin, 150 binleri bulacak arkadaşlar. Şu an 123 bine gelmiş. Daha 49 dakikası var. Bir kaleci için 200 bine yakın GP harcayacaksınız. Ben genelde GP'mi biriktirip box draw'larla oyuncu alıyorum ve istediğim kadroya neredeyse normal kartlarla eriştim arkadaşlar. Yetenek avcılarının da verilen hediye yetenek avcılarını kullanıyorum. Size de öyle yapmanızı önerebilirim arkadaşlar. Zaten maç oynadıkça gayet güzel yetenek avcıları hediye ediyor Konami. Bakın burada Amerika kıtası var, 4 yıldızlı. Güzel bir kulüp düşer arkadaşlar. 4 yıldızlı örneğin ne gelir? Manchester City gelir. Manchester United gelir. Liverpool gelir. 4 yıldızlı ama. Buradan 4 yıldızlı Amerika kıtası ile eşleştirirsiniz. Ondaki güzel Brezilyalı, Arjantinli oyuncuları düşürebilirsiniz. Everton gelir. Bakın sol açık Richarlison. Elinizde bu mu var? Everton'ın da geldi mi yetenek avcısı? 4 yıldızlı. Bu da 4 yıldızlı. Eşleştirirsin. Düşürebiliyorsan Richarlison'u düşürebilirsin arkadaşlar. Benim yetenek avcılarıyla ilgili anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Kolay kolay 4 yıldızlı deyip altın top vermez. 5 yıldızlı deyip size siyah top vermez. Genelde beyaz ya da bronz veriyor Konami. Hani bunlara aldanıp ben çok çekiliş yaptım fakat hüsrana uğradım. Az önce de denedik, gördük arkadaşlar. 4 yıldızlı İngiltere Ligi'nden beyaz ya da bronz verdi. Gümüş bile vermedi maalesef. Bunlara dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Öneri ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar.